Siber dolandırıcılık çetesine şafak baskınları düzenlendi. İstanbul başta olmak üzere dokuz ilde eş zamanlı operasyonda çete lideri de kıskıvrak yakalandı. Şimdiye kadar tam on bir milyon liralık vurgun yapan çetenin dolandırıcılık yöntemi yine aynıydı. Ağlarına düşürdükleri vatandaşlara kendilerini polis ve asker olarak tanıttılar. Sahte FETÖ bağlantıları yaratıp vatandaşların binlerce lirasına el koydular. İhbarlar üzerine polis ve jandarma adım adım iz sürdü. Şebeke üyeleri takip edildi. Şafak vakti dokuz ilde on dokuz şüpheli için operasyonun düğmesine basıldı. Çetenin liderliğini yapan şüphelinin de Fatih'te kaldığı tespit edildi. Düzenlenen operasyonla sevgilisiyle kaldığı dairede kıskıvrak yakalandı. Dolandırıcılık çetesinin elde ettikleri parayı otogalerilerle altın ve bitcoin olarak akladıkları belirtildi.